Sevgi ve saygıyla konu dürüstlük. Yani insanın yaşamında kendini dürüstleştirmesi, dürüstlüğü bulabilmesi. Dürüstlük konusunda bir insanın öncelikli olarak yapması gereken işlerden bir tanesi kişinin kendisi için istemediğini başkası için yapmaması, kendisi için istediğini başkası için istemesi. Doğruları zıddıyla karşılaştırıp yeni gerçeklere empatik tarzda, ön yargısız bir tarzda yönelebilme. Bunlar değerlendirilebilir. Mesela bir insan eğer kendisine sövülmesini istemiyorsa sövmeyecek. Kendisinin incitilmesini istemiyorsa incitmeyecek. Kendisine saldırılmasını istemiyorsa saldırmayacak. Fakat hani bir de dürüstlükte ileri düzey var. Mesela Bişri Hafi'nin kız kardeşi başkasının devletin ışığının bile kullanılıp kullanılmaması konusunda Ahmed İbni Hanbel'e sorduğu soru üzerine, soru nedeniyle Ahmed İbni Hanbel bu soruyu olumsuz bir tarzda yanıtlayabiliyor. Veya Beyazıd Bistami hurma almış, hurmanın içerisinde karıncalar var. O karıncaları yuvalarından uzaklaştırmamak için hurmaları geri götürebiliyor. Veya kendisi bastonunu yere saplamış, o bastonu demek başkasının bastonuna çarpıp onun yere düşmesine neden oluyor. Dolayısıyla başkası o bastonunu alırken hani biraz daha fazla eğilmek zorunda kalıyor. İşte bundan dolayı o insanı araştırıp daha fazla eğilmesine neden olan kişiden özür dileyebiliyor Beyazıd Bistami. Veya bir alim kuyunun içerisine düşüyor. Diyor kuyudan beni çıkaracak insan benden ders almış bir kişi olmasın. Ne için? Eğer kendisinden ders almış olan bir kişi onu kuyudan çıkarsa, insanlara öğretmiş olduğu dersi bir gün zor duruma düştüğünde kendisine yardımcı olunması için öğretmiş olacağı olması nedeniyle, olacağı dolayısıyla bunu onaylamayabiliyor. Belki cümleyi yanlış oluşturdum özür arzıyla. Ve özellikle ileri dürüstlük olarak mesela bilgisayar programlarında ciddi sorunlar var. Kopyalama hakkı veya mesela bazı kitaplarda kopyalama hakkı var. Fakat bunlar fotokopi ile çoğaltılabiliyor. Mesela bir fotokopiciye gidildiğinde özellikle seri fotokopilerin çekildiği yerlerde telif hakkı olmasına karşın kitaplar çoğaltılabiliyor. Hani şimdi bir insan dese bu insanlar ne için bu kadar yüksek bir fiyatla bu kitapları oluşturuyorlar? Sen ileri dürüstlük derdindeysen bunları Sen yapmayacaksın. İnsanlara kalırsa zaten insanlar eğer birbirinden dürüst olsaydı dünyada bu kadar ne pahalılık olurdu ne de insanlar bu kadar zor durumda kalırdı. Bir de hani dürüst olabilmek sadece başkasına zarar vermeme değil, olabildiğince çalışkan olmaktır. Çalışkan olmayan insan dürüst olamaz. Eğer bir insan başkasına yük olmaktan benim gibi kendisini kurtarmış bir kişi değilse bu insan dürüst değildir. O yüzden bir insanın dürüst olabilmesi için minimum günde 8 saat çalışmasında fayda var. Özellikle bir insanın bilgi alanda kendisini geliştirmesi ve karşılaşabileceği zorluklar nedeniyle kendisini acılara alışkınlaştırabilmesi o da uygun olarak değerlendirilebilir. Fakat dürüstlük tamamen merhametli olup daima boyun bükmek anlamında değerlendirilmemesi gerekiyor. Dürüstlüğün böyle değerlendirilmemesi gerekiyor. Çünkü eğer sen bir mazlumun zulme maruzlanmasına sebep olan kişiye merhamet edersen mazluma bu defa acımasızlık olur. Nice insanlar var keyfi olarak başkalarına, belki ben de öyleyim, yani zulmetmekte hoşlanabiliyorlar. Hırsız, yani ihtiyacı da yok, parayı çalabiliyor. Mesela bir şahıs özellikle yıllar boyunca çalışıp mesela bir emekli maaşını, toptan emekli maaşını alma sürecindeyken bir insan o parayı çalarsa o kişinin yaşadıkları ne olur? Hatta yanlış değilsem bir insan, ne diyeyim yani sonuçta belki psikolojik sağlığını psikolojik olarak bu insanın sağlığı zararlanmaz mı? Yani dolayısıyla sen böyle bir hırsıza acırsan bu dürüstlük değildir. Dürüstlük mazlumlara, garibanlara ne oranda merhamet etmek, onlara acımak ise bir o oranda da zalim olan insanları caydırabilme, onları titretebilme, onları engelleyebilmedir. Zalimleri engellemeyen bir dürüstlük, bir tevazu, tevazu değildir. Ayrıca yapılan iyiliklerin gizli yapılması. Bir iyilik kişinin kendisi dışında biliniyorsa, hani dini tabirle Allah'tan başkası tarafından biliniyorsa, o iyilik yani içten bir iyilik veya ileri düzeyde iyilik olarak değerlendirilemez. Çünkü eğer bir insan yaptığı iyiliği gösteriş amaçlı olarak yapıyorsa orada bir sorun var. Ve bu görüntü kaydının internette yayınlanma olasılığı nedeniyle şunu da belirtmiş olayım. Özellikle internetlerde hani dürüstlüğe aykırı olarak nice virüs olabiliyor. Mesela reklamların gönderilmesi ve ahlak dışı sitelerin, görüntülerin olabilmesi ve gelecekte bir gün, hani en azından insan bunu temenni etsin de ne zaman olur o da ayrı bir mesele. Tamamen böyle internetin bilgiye, araştırmaya, gelişmeye, olgunlaşmaya, insanlar arasındaki bağların kuvvetlenmesine, bilgi alışverişine, kişinin kendi hakkını arayabilmesine neden olmasına çalışmak gerekiyor. Ve bir de dürüstlük konusunda insanın kendi zevkini sınırlaması, yemesini, içmesini, uykusunu, özellikle gereksiz alışkanlıklarını, sigara, çay, kahve, hatta et, böylesi alışkanlıkları giderebilmek gerekiyor. Bir insanın çöp topladığı bir devirde, kim insanlar eğer zevkine bu kadar düşkün ise, bu giderilmesi gereken bir sorundur. Dürüst yaşama, dürüstlüğü yayma ve dürüstlüğe erişme ümidiyle Cenab-ı Hak hakkımızda en güzelini oluştursun. Ve yaratıcı konusunda da dürüstlük olarak şunu söylemiş olayım. Yaratıcıyı kişinin kendi zevkine uygun bir tarzda değerlendirmemesi, Gandhi'nin tabirle benim görüşüme katılmıyor diye bana karşı olanları hainlikle suçlayarak onların karşısına suçlu duruma düşmeme izin verme, kendimi sever gibi diğerlerini de sevmeyi, diğerlerini yargılıyormuş gibi kendimi de yargılamayı öğret bana. Yani olabildiğince dürüst olmaları şartıyla, zorba olmamaları şartıyla insanlara sevgi ile yaklaşabilme. Tüm insanları kucaklama, hangi inançta veya inançsız olursa olsun, dürüstlüğün merkeze alınması gerekebiliyor saygıyla.